Kadınlara takıntılı olmayı bırakın. Erkek asla bir kadına takıntılı olmamalıdır. Çünkü bu onun itibarını düşürür ve onu itici yapar. Erkek bir kadına takıntılı olduğunda onu kendisinden yukarıda bir kaide üzerine oturtur ve dünyanın merkezi, tek mutluluk kaynağı yapar. Bu düzeyde bir takıntı kadın içinde tabii ki boğucu olabilir ve kendisini muhtaç ve çaresiz olarak algılayabileceği için bu onun rahatsız hissetmesine neden olabilir. Dahası, bir erkek bir kadına takıntılı olduğunda bu onun hayatta başka bir beklentisi veya ilgilendiği fazla bir şey olmadığı mesajını verir. Bir kadına takıntılı olmak aynı zamanda erkeğin öz saygısının düşük olduğunu gösterir ve kendi içinde neşe ya da memnuniyet bulamadığı anlamına gelir. Son olarak, bir kadına takıntılı olmak erkekte asla çekici olmayan kıskançlık ve sahiplenme duygularına yol açar. Erkek bir kadını saplantı haline getirerek esasen onun özgürlüğünü ve bağımsızlığını bastırır. Erkeğin bu davranışı uzun vadede kadını erkekten uzaklaştıracaktır. Bu arada arkadaşlar, kadın neden geri çekilir ve ilgisini kaybeder videosunu yukarı sağa koyuyorum. Bu videodan sonra onu da mutlaka seyredin. Kadınlar kendilerine güvenen ve kadınlar da dahil olmak üzere başkalarından onay alma ihtiyacı hissetmeyen erkekleri çekici bulurlar. Bu tür erkekler daha güvenli ve kendinden emin olarak algılanır ki bunlar bir erkek için harika özelliklerdir. Ek olarak kadınlara fazla odaklanmayan bir erkeğin daha kapsamlı bir hayatı ve ilgi alanları olabilir. Bu da onları daha ilginç ve çekici yapar. Aslında burada önemli konu bir kadına takıntılı hale gelmenin bir erkeğin seçeneklerini ve bolluk duygusunu öldürmesidir. Eğer bir erkek ne seçeneği ne de bolluk duygusu olduğunu düşünürse kadınları bir kaide üzerine oturtacak ve seçeneklerinin olmaması nedeniyle daha takıntılı hale gelecektir. Unutma, kadınlar ve seçeneklerle dolu bir dünyada yaşıyoruz. Burada hatırlaman gereken iki önemli nokta var. 1. Çekici kadınlar her yerde. 2. Kadınlar hiçbir yere gitmiyorlar. Çekici kadınlar her zaman müsait olacaklar. Şu söyleyeceğimi de sakın ha unutma. Hayatın çoğu mantığa aykırıdır. Bağlılık istiyorsan özgürlük aramalısın. Yakınlık istiyorsan mesafe aramalısın. Çekici bir kadın istiyorsan çekici bir hayatın peşinden koşmalısın. Kadınlar ve hayat hakkında tavsiyeye ihtiyacın varsa benimle Skype'tan konuşabilirsin. Bununla ilgili linki videonun altına ve yorumların başına koyuyorum. Kendine iyi bak.